Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Potansiyel.
Ha, ay, oh, Niye önüne bakmıyorsun Hasan?
Sen niye önümde duruyorsun ki?
Neyse. Sen hep aynı antrenmanı yapmaktan sıkılmadın mı?
Ne yapacağım ki?
Tatam.
Frisbee oynayarak mı? Gerçekten mi?
Normaldeki gibi oynamayacağız. İkimiz de yan yana duracağız. Frisbee'yi atınca koşup ona yetişmeye çalışacağız.
Heh, bu muydu? Ben frisbee'yi rahat geçerim.
Göründüğü kadar kolay değil. Benden söylemesi.
Tüm gücünle fırlat o halde.
Kolay değil demiştim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
İkimiz de aynı hızda fırlatmıyoruz ama. Başka birinin atması gerek.
Ha?
Ee, biri beni mi çağırdı?
Ha? Kim attı onu? Orada olduğunuzu biliyorum.
Ee,
Ha?
Ee, şey, yanlışlıkla. <laughs>
Ha, a, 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 ne arıyorsun Bahar? Ee,
Ee, şapkamı kaybettim ve benim için çok, çok önemli.
Onu biz de fark ettik.
Yardım edelim.
Hı? Hı, hı, hı.
Odana baktın mı?
Her yere baktım. En son uyumadan önce çıkarıp komodinin üzerine koymuştum. Sabah kalktığımda yoktu.
Aa, ha?
Hadi istop oynayalım.
Siz oynayın. Benim canım istemiyor.
Hadi ama Bahar, buluruz şapkanı. Okulda bir yerde sonuçta, üzülme.
Yok. Gerçekten siz oynayın.
Bu oyun kalabalık olunca güzel. Sonra birlikte arayacağız şapkanı, söz.
Peki, tamam.
O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Dik dik dik, çorabımı dik.
Mete!
Zeynep!
Ha? Ha? Stop! Kırmızı!
Ha? Ha? Ha?
Eyvah!
Koşun!
Biraz yavaş koşsanız ne olurdu sanki?
Hı. Hı. Nasıl böyle bir atış yaptın Zeynep?
Yetenek!
Yetenek!
Burayı acilen temizlemeliyiz. Süpürge. Ha?
Ah? Ah! Yaşasın! Sonunda buldum.
Aa.
Şapkamı buldum. Çok teşekkür ederim. Şapkamı senin sayende buldum.
Aa, ben mi yanlış görüyorum yoksa Bahar birine mi sarılıyor?
Ah? Neyse, sağ olun.
Oyuna devam ediyoruz.
Antrenman için toplanın.
<laughs> Edemiyoruz.
Bugün farklı bir antrenman yapacaksınız. Ali, Yusuf, Zeynep, Hatice, Bahar ve Sevde, Mete, Hasan, Hakan, Merve, Salih, Fatma ve İbrahim.
Ha?
Mavi takım ve kırmızı takım.
Aa.
Ne için hocam?
Yerde sürüneceksiniz.
Neden böyle bir şey yapacağız hocam?
Her hareket farklı kaslarınızı çalıştırır. Değişik antrenmanlar yapmak sizi geliştirir. Bitiş çizgisini ilk geçen takım kazanır.
Ama bu haksızlık.
Bitiş çizgisini geçenin kazanması mı?
Hayır hocam, diğer takımda iki tane kürekçi var. Kolları güçlü, onlar kazanacak.
<laughs> Evet.
O zaman daha çok çabala Ali.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Madem kazanamayacağız, oyunu daha eğlenceli hale getirelim.
Nasıl yapacağız?
<laughs> İzle ve gör.
Ha? Ha?
İşte bu kadar.
Hı? Ha?
Herkes yerini alsın. Başla.
Mete ve Salih'ten mükemmel bir çıkış. İkisi de son sürat ilerliyor. Özellikle Mete her zamanki gibi çok yavaş yarışıyor.
<laughs> Öyle mi?
Karşı takım yetişmek için çabalıyor ancak aa, Mete ve Salih buna izin ver.
Kazanan mavi takım.
Hey!
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ha? Ha.
Nasıl da düştüler tuzağa.
Hmm. Şimdi anlaşıldı. Tuzağa düştük.
Ben de zekam bunu daha fazla kaldıramayacağız. Gidiyorum.
Evet, ben de.
<laughs> Hı?
Hı? Ah,
Hmm.
Hı. Hı.
Oyunu kazandığınızı mı düşünüyorsunuz?
Hı?
Kazanmadık mı?
Kazanmak için rakibine zorluk çıkarmanız gerekebilir. Ancak bunu hileyle yapamazsınız.
Hı.
Rakip takımda iki kürekçi olabilir. Veya bazen başka bir rakip size göre daha avantajlıdır. Yapman gereken şey sınırlarınızı zorlamak, daha çok çalışmak, mücadele etmek. Hileyle belki bir iki oyun kazanırsınız ama bu size hiçbir şey katmaz. Hatta kaybettirir.
Hmm.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. <laughs>
Öz disiplin.
Hemen bir plan yapmalıyız çocuklar.
Neye uğradıklarını şaşıracakları bir plan yapmamız gerek. Hı?
Ha?
<laughs> Mete ve Hasan'ın yüzü hala gözümün önünde.
<laughs> Çamurlu olan yüzü mü yoksa çamursuz olan mı?
<laughs> Çamurlu.
<laughs> Çamurlu.
Ha? Ha?
<laughs>
<laughs>
Şaka nasıl olurmuş görelim bakalım.
Bizi buna siz zorladınız çocuklar.
Başlayalım.
Ha? Oh. Hey.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
O, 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 o.
Hmm, üç malzeme, bir görev.
Hı, hı, hı,
Artık antrenman yapmamız gerekiyor.
Biz yaptık.
Yakında Türkiye Şampiyonası başlayacak ve biz tempomuzu düşürdük.
Kesinlikle. Bundan sonra hiçbir güç beni antrenman yapmaktan alıkoyamaz.
O zaman akşam antrenman yapıyoruz.
<laughs>
Size bir sürprizimiz var.
Aa, ha, sürpriz mi?
Bizimle gelin.
Bundan sonra hiçbir güç beni antrenman yapmaktan alıkoyamaz demiştin, değil mi?
Hı hı. Akşama daha çok var. <laughs>
Ha?
Ha?
Aa,
Ah, su savaşı.
İki takıma ayrılacağız. Ortada duran bayrağı görüyor musunuz? İşte o bayrağı ıslanmadan gelen ilk kişinin olduğu takım kazanır.
Aa, aa, ha?
Takım kaptanları Ali ve ben olacağız. Sırasıyla bir kişi seçerek takımlarımızı oluşturacağız.
Niye takım kaptanı siz oluyormuşsunuz?
<laughs> Biz ne konuştuk Mete?
Hı? Ha, hı.
Ben Hakan'ı seçiyorum.
Yusuf.
Mete.
Zeynep. Yusuf ve ben bayrağa doğru ilerlemeye çalışacağız. Siz de bizi koruyacaksınız.
Koruyanlar karşı takımdan birini seçsin ve ona odaklansın.
Aksi takdirde karşı takımdan birini gözümüzden kaçırabiliriz.
Kimi görüyorsanız onu ıslatın. Gözünüz tahtalarda olsun.
Niye strateji yapıyoruz ki? Zaten biz kazanacağız.
<laughs> Mete takımına güvendiğini söylemeye çalışıyor. Değil mi Mete?
Ha. Evet.
Oo, çok ağırmış.
Zeynep'ten erken bir veda. <laughs> Şunların haline bakın. Sevde fırsatı kaçırmadı tabii. Ben de spikerlik yaparım. Sevde Hakan'dan kaçamıyor ve eleniyor.
Hmm.
Hakan'dan müthiş hareketler. Oyunun kazananı az sonra belli olacak. Heyecan dorukta.
Ah, ah, ah.
Hmm.
Hı? Ah. <laughs> E, a, o.
Ha? Ha? Ha?
<laughs> Gülümseyin.
A, a, a. A, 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 a.
Herkes içeri girsin ve ben söyleyene kadar dışarı çıkmasın.
Hmm, hmm.
Oo, çok kızgın görünüyor.
Hı hı. Hı?
Hmm. Bu sefer kesin ceza aldık. Hmm.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ha, Akif Hoca'nın ne yaptığını görebiliyor musun?
Hayır, sadece kırmızı bir kumaş görüyorum.
Hmm.
Ha?
Hmm.
O, o.
Aa. Hmm.
Ali ve Yusuf, kırmızı kumaşı yüze yüz elli boyutunda kesin.
Hı?
Mete ve Hakan, beyaz kumaşı...
Oo.
Günlerdir sizi izliyorum.
Hiç antrenman yapasım yok.
Kesinlikle.
Ver onu bana. Mikrofonumu versene. Ne yapıyorsun?
Öz disiplininizin oluşup oluşmadığını görmek için sizi izledim. Tembellik yaparken, antrenmanları birbirinize şaka yaparak geçirirken bu bayrak aklınıza gelsin. Çünkü sadece çok sıkı çalışanlar bu bayrağı dalgalandırabilecek.
Çok haklısınız hocam. Bundan sonra her şey çok farklı olacak.
Eski Koca Yusuf'u tekrar göreceksiniz.
Söz veriyoruz.
Hı hı.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.